Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Ben iyiyim arkadaşlar. Kalktım sessiz sessiz. Kahvaltı hazırlayıveriyordum.
Hatice Hanım.
Ali de gelmiş, hiç haberim yok. Ne zaman gelmedin?
Ben gelirim.
Gelmiş arkadaşlar, baktım. Ee, ben şey yaptım, sofrayı hazırlayıverdim. Eşim de gelmiş, çay suyunu koydum Ali'ciğim. Ne yapacak diye sorarsan bugün, bil ne yapacağım.
Bilmem artık ne yapacağım, ben de bilmiyorum.
Bilemem mi sen?
Arkadaşlar kesin Hatice Hanım güzel bir şey yapacaktır.
Öyle mi olsun?
Burada kıyma görüyorum sanki. Yok. Bir şeyler var ama.
Vallahi
Kaşar var galiba. Bu ne? Az soğanmış arkadaşlar.
arkadaşlar dün e, kıymalı pide demişti çocuklar. Kıymalı pide yapıverdim. Artanı da şimdi güzelce ne baharatlıca kimyonlu, karabiberli, yeşil biberli, kırmızı e, kırmızı biberle falan böyle kalan kıymayı şimdi arkadaşlar niye değerlendirmeyeyim?
Ha dünkü karışmış.
Şimdi de bunu güzelce kavuracağım. Dün biraz soğanı fazla dediniz ya.
Evet.
Şimdi şu soğanları güzelce rendeleyivereceğim. İçine biraz çoğaltacağım. Ya, acıkçana değil.
E, bol soğan, yani soğan kavurması yapacak arkadaşlar. Hatice Hanım mı ben bilmez miyim?
Soğan değil. Kıymalı. Pideden artan harcından kavurmasını yapacağım.
İyi bakayım, hadi bakayım Hatice Hanım.
Şimdi şu soğanı böyle ona rendeledik ya.
Hı.
Onu şimdi ötekine şey yaptığımız zaman olmaz.
En iyisi bunu da rendeleyeyim diyorsun ha.
Doğradığım zaman. He, doğradığım zaman olmaz. Onun içinde ince, bunun içinde kalın. Öyle oluvermez.
İyi bakayım hadi.
Soğanları güzelce şöyle rendeleyeyim dedim. Güzelce bir kavruk dedim, yiyek dedim Ali. Yeniden hamur mu yoğurayım bir daha bir daha.
<laughs> Artık iki gün arkadaşlar, iki gün mü üç gündür peş peşe hamur işi.
Dün maşallah üç tepsi hamur yoğurduk arkadaşlar.
Bu, bu üç gün mü oldu?
Üç gündür. Bugün şey yaptık, işli yapıverdik. Evet. Ondan öncesi gün e, sabah pişi yaptık. Akşama e, kıymalı istediler. Öyle mi oldu?
Evet, kızlar kıymalı isteyince
Öyle oldu. Aynen öyle oldu. Kıymalı bir de, kıymalı bir de dediler. Ben de onu artan harcıyla hemen. Şunlar da yazık, tavuklarım kursağına gidiyor arkadaşlar.
yani hiç boşa israf yok arkadaşlar.
Yok, o da ona gitsin yazık. Onunla da vitamin alsın. Biz nasıl vitamin alıp da yiysek, onunla da bunu yesin. Haksız mıyım Ali?
Olmaz olur mu?
Ha, bunu dökmeyek, şöyle şuraya koyalım. Tamam mı canım? Şu elime hemen bir su tutayım mı?
Hadi bakalım iş başına. Tut bakayım hadi.
Hemen elimde bir su tutayım.
Tut bakayım Hatice Hanım eline bir su.
Şunu da şöyle. Hemen kokmasın.
Arkadaşlar bak elime su tutayım der hemen de yani kokmasın diye de şeyini yıkar orada.
Kokmasın. Heh.
Rendesini.
Şunun üstüne şöyle koyayım yeniden onu.
Bu arada bulaşıktan da kurtulmuş olur.
Yok yok onu şey yapacağım da tamam.
Makineye atacağım.
Aynen onu makineye atacağım. Bu arada da çayımı attım, ıslatıverdim. Boş arkadaşlar. Burada tüp olunca tüpe kıyamıyorum. Çünkü doğal gaz oldu mu yansa yansa da aklıma gelivermiyor. Ama burada
Arkadaşlar bazen hemen konuşmaya dalıyor, yapacağı işi unutuyor.
yo unutmadıydım ki ne.
Unutmadın mı?
Yo niye unutayım?
Hani yağ koymadın o.
Ya koyacağım.
Tereyağı koyacaksın değil mi?
Yok soya koyacağım.
İyi bakayım.
Aa, yapışmış. Yağ da kalmamış.
Ne yapak kalmazsa. Hadi bakayım. Ne kadar dökecek merak ettim arkadaşlar.
Bu arada böyle. He? Yeter. Şunun içine dün azıcık yağ akıtıverdim ya.
He iyi olsun.
Onun içinde yağ var, azıcık az olsun. İçine yeniden e, şey katmayacağım. Menemen artan menemen vardı ya şişede.
Hı hı.
O azıcık şöyle şeyli oluversin.
Öyle mi olsun? Tamam olsun.
Aha, güzelce ne kavurtlayalım Ali.
Soğanımız pişsin arkadaşlar.
Aynen. Böyle ne yapalım, gidelim Ali'ciğim. Ne iş göreceğiz?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bugün
Havada pek soğuk, gövdemiz tutmuyor dışarı böyle gene suratını vermese şöyle eşkidivermiş dışarı.
arkadaşlar hava <laughs> yaz gelmedi artık.
He, geçen bir güneş doğduydu içim.
Hatice Hanım'ı iki gün kandırdı.
Şöyle var ya arkadaşlar hemen e, tavukla dışarı çıkardı eşilmeye başlar ya. Onun gibi hemen <laughs> aynen öyle oldu.
Bahçeyi hemen eşmeye başlayacaktı ama soğudu havalar.
Gerçekten hava soğuk olunca, havanın suratı eşik olunca bizimki de oluyor arkadaşlar. Soğukta bir iş yapamıyor. Değil mi canım?
Evet.
Şimdi çayımı hani yeter bu kadar. Kaynadı. Boşa da kaynamasın. Çayı ıslattım ya. Altını kapatayım. Sonra hemen sofraya gidecek zamanı yeniden tekrar altını açıveririm. Tamam mı?
Tamam.
Boştan boşa kaynamasın. Ama ortada taşmasın neyi?
Hadi bakayım Hatice Sultan.
Elif'e seslendiydim ama gelmedi, duymadı mı ki?
Gelmedi.
Duyduydu ama. Soğanlarımı şöyle azıcık soteledim hani. Şimdi arkadaşlar şöyle baharatlı, yeşil biberli kıymamı koydum. Bunun içinde de soğanım olduğunu Ali. Bunun içinde de soğan var ya. Azıcık öyle pişsin.
Arkadaşlar dün bunu artan e, kıymalı pide yaptılar. İçinin artanı evde yaptı Hatice Hanım tepside kırbidesi diye. Artan kıymalı soğanı da şimdi
Güzelce kavrukluyor.
bu şekilde.
Ne yapalım hani değerlendireceğim.
Yok güzelce ne yapak, güzelce ne yiyek, yok ekmek de var, börek böyle.
Değil mi?
Tabii canım böyle de öyle olur hep. Ezik soğanları yiyeceğiz çünkü niye de? İyice kavruklamadım arkadaşlar. Dün içine bir kafa soğan rendeledim. İçinde baharatlarım da karabiber var, pul biber var, kimyon var. Ondan sonra yeşil biber var, kırmızı biber var. Ondan sonra soğan var. Ecik de yağ aynen koyuverdim şöyle.
Her şey var diyor ama.
Dolaptaydı Ali biberlerim, kırmızı biberleri görürsen şöyle yeşil biberleri. Arkadaşlar dolapta koyuyorum yazın. Kışın da böyle almıyorum diye. Geçen bir kere bir ıspanak alıverdim. Bu yıl kar çok olduğuna, soğuk olduğuna ıspanakla şöyle şöyle körpe körpe kalıverdi. Diyorum ki ne? Biz eksek o kadar para etmez diyorum.
Değil mi?
Şunca az, şu kadar, şu kadar. İki dal bir alıvermiş Ali. Bir pişirimlik ıspanak. Ama fiyata baktıydım on lira. Bizimki o kadar etmezdi inan ki.
<laughs>
Tavukların ona yolup yolup veriyordum ya. Ecik şey yapsın gene inşallah bir tarafını kuşla yemiş. Bir tarafını biz yiyeceğiz. Orada yeşerir Ali'ciğim. Orada güzel güzel yeşerir değil mi?
Tabii ki.
Oh güzel oldu la bu da. Aynı kıymalı kavurması gibi oldu.
Olmaz olur mu?
Güzelce ne oldu? Ne güzel oldu vallahi içinde. Epey de canım istiyordu.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın Elif Hanım?
Günaydın kızım.
İyiyim. Annem ne yapıyor?
Annem sana kıymalının arta kalan e, harcını
Kavuruyor.
kavuruyor.
Dün sana hani kıymalı, kıymalı dedik de maşallah üç tepsi Ali onu da diyeyim, üç tepsi kıymalı yedik.
Değil mi?
Yemin ediyorum elimden ikimiz yemişik. Gülcan, ikimiz de diyeyim en çok iki, iki, iki tepsi ikimiz yemişik.
Arkadaşlar
Bir tepsiyi bunlar yedi açıkça da diyek. İki tepsiyi birer tepsisini biz yemişik.
ben sade üç parça yedim.
Vallahi dört tane yedim.
Kim?
Akşam da birer tane yedik. Dört tane yedik.
Ben üç parça yedim diyorum.
Hemen yedik.
Gülcan da eder herhalde sonradan.
Gülcan akşam yatken yedi.
Gülcan yese ne olacak? Üç tepsiydi. Üç tepsinin şimdi diyeyim ya.
Ya.
Demek ki en az babam yemiş oluyor.
Babam vallahi babalar baba yesin diye ya. İki tane yedi yazık garibim. <laughs> Gülcan akşam bilmiyorum bir kaç tane yedi. Birer tepsi ikimiz yedik yavrum. Ağzını azıcık şöyle örtüverdim Ali. Bakalım nasıl olmuş. Oh mis gibi olmuş kızım da.
Oo. Arkadaşlar kıyma onun içine de şimdi yumurtayı pişireceğim, fırına süreceğim Hatice Hanım, ne güzel olurdu.
Oo, ben dışarı yumurta da
Yok yumurta böğün yumurta dedik hep yumurta yiyoruz.
Kıymalı yumurta olurdu.
Ben de dedim sade böyle. Güzel daha iyi Ali içinde geç.
Kıymalı yumurta yemeği aynı bu şekilde işte. Dört yumurta vuracağım, kıracağım.
Yumurta istiyor mu?
Yok yok istemiyorum.
Yok ben de dedim ki böyle, böyle yiyelim dedim. Hep yumurta yumurta diyorum ya dedim ya.
Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Soframızda görüşelim.
Hemen koyuyorum soğuyor. Hadi dedim yediğim yediğimi yiyeyim dedim. Başlayayım ben. Acıktım ben.
Acıktın mı? Hadi afiyet olsun o zaman.
Ben hapımı içtim mi böyle?
Yo.
Hapını iç.
O ben iki unutuyorum yiyeceğim.
E, yarım saat önce içeceksin sen, ne yapıyorsun?
Ama o sütü de unuttum.
Bir de koruyucu mu?
Yo, tiroid hapı.
Ya. Hiç.
Aklım mutfağa gidiyorum hemen kalkıyorum geliyorum unutuyorum. Ötede iyice.
İçtin mi hemen?
Sen dün akşam ne yaptın, ne yaptın?
Dün akşam
Babam yukarıdan bağırıyordun sen ya.
Ben mi?
Akşam şok oldum. Aşağı bir indim. Dedim annemin herhalde tansiyon fırladı. Salonda tansiyon ölçüyor sandım. Salona bir girdim ki koltuklar değiştiriyor.
İyi ya.
ana.
Fırsat fırsat.
Arkadaşlar canlarım benim. Kızacak kadar ediyor.
Geçen de aynısını yaptı.
Sabahtan beri yemin ederim yarım saattir burada dil doktoru yok arkadaşlar. Konuşuyor, konuşuyor. Dürümü de verdik eline, dürümü de yedi. Ama arkada telefonu açıyorum değil benim kafası nereye gidiyorsa kamerayı sen açma. Şimdi sen sinirlenme.
Değil mi?
Fotoğrafı çekiyor, ondan sonra videoyu açtım sanıyor, duruyor sanıyor.
Ha. Sinirlerim elim ayağım boşalıyor ondan sonra. Ben burada boşa mı uğraşayım? Bir tava şeyi yedi arkadaşlar. Dürümü yedi, durdurdu durdurdu elimde. Ve değil. Ondan sonra da Hatice'ye konuşturdu konuşturdu. Kamerayı da kapatıvermiş. Arkadaşlar kamera arkasını siz görmüyorsunuz. İyi tarafı görüyorsunuz, kameranın ardı görükmüyor.
Kameranın ardı da bu arkadaşlar.
Ha.
<laughs>
Delirttin beni.
E, akıllı dersin zaten ya.
Geçen de aynısını yaptın.
Aha.
Unutuyor, ne yapsın? Fotoğrafı çekiyor.
Seni bir şeye götürmek lazım. Sen bana deyin ya Azer dille ya neydi onun adı?
Unutkan, Alzheimer mi?
He, Azemir oldun sen bence.
Baba iki dakikada senin ne yaptı gördün mü?
Değil mi? İki dakikada yerden yere vurdu vallahi.
Ondan sonra tuvalete girer, ışığı yakar, koş. Dışarı çağırır bana anahtarını almaz. O erkenden oldu. Bence.
Öyle mi oldu?
He, boştan boşa. Sabahtan beri boğazım kurudu ya. Dürüm elimde kaldı baksana.
Bak lezzetli olmuş.
Evet, ellerine sağlık.
Ne var da? Eline dürümü verdim. Ben bir yarım dürümü yeştim. Sen dürümü yedin. Tavanın tüm bile burasını yedin.
Hı-hı.
Aç mı kaldı?
Ee,
Bir daha dürüm yap.
ondan sonra da geçmiş kameraya, boş kameraya arkadaşlar hoşça kalın. Büyük videomuz bu kadar diye. Elif sen de beni kandırmıyorsun ha.
Ne gibi?
Babam kamerayı açılmamış değil.
Yok, kandırmıyor.
Sen de babandan taraf olmuyorsun ha. Beni konuşturmuyor, bağırtmıyor ne?
Hayır, öyle bir şey yapmıyorum.
Yapıyor bazen arada da.
Elif, en iyisi annenin sesini keselim biz.
Efendim? Nasıl olacak?
Hı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Annenin sesini kestik şimdi.
Gelin beraber yiyelim.
Hmm.